Aşağıdaki cümlelerin hangisinde ötekilerden farklı bir öge vurgulanmıştır? Arkadaşlar, yüklemi fiil olan cümlelerde yani fiil cümlelerinde yüklemden önceki öge vurguludur. İsim soylu sözcüklerin yüklem olduğu cümlelerde yani isim cümlelerinde ise yüklemin kendisi vurguludur diyoruz. Şimdi cümlelerimize bakalım. İnsanların hayatını ve yaşadığı çevreyi önemli ölçüde etkileyen afetlerin büyük bir bölümüne tabiat olayları neden olur. Neden olur ifadesi bu cümlenin yüklemidir. Ayrıca birleşik yapılı bir fiildir. Yani bu cümle bir fiil cümlesidir. Şimdi bu yükleme sorular yöneltiyorum. Ne neden olur? Tabiat olayları. Burası cümlenin öznesidir. Bu cümle bir fiil cümlesi olduğu için bu cümlede yüklemden önceki öge yani özne vurguludur arkadaşlar. Sosyal hizmetler yaklaşımı deprem ve yangın gibi büyük felaketlerden önce hazırlanmayı gerektirir. Gerektirir sözcüğü bu cümlenin yüklemidir. Bu yüklem aynı zamanda bir fiildir. Yani bu cümle arkadaşlar bir fiil cümlesidir. Gerektiren ne? Sosyal hizmetler yaklaşımı. Burası cümlenin öznesidir. Neyi gerektirir? Deprem ve yangın gibi büyük felaketlerden önce hazırlanmayı. Yüklem durumundaki fiile sorulacak neyi sorusu belirtili nesneyi buldurur. Dolayısıyla burası nesnedir. Bu bir fiil cümlesi olduğu için bu cümlede yüklemden önceki öge yani nesne vurgulanmıştır. Türkiye'de afetle mücadele ve afet yönetiminde kurumsal çözümler için teşkilatlanan AFAD, gerekli hazırlıkları ve eğitimleri koordine etmektedir. Koordine etmektedir ifadesi bu cümlenin yüklemidir. Bu yüklem aynı zamanda isim ve yardımcı eylemle kurulmuş bir birleşik fiildir. Yani bu cümle fiil cümlesidir. Ne koordine etmektedir? Türkiye'de afetle mücadele ve afet yönetiminde kurumsal çözümler için teşkilatlanan AFAD. Burası cümlenin öznesidir. Neyi koordine etmektedir? Gerekli hazırlıkları ve eğitimleri. Arkadaşlar yüklem durumundaki fiile sorulacak neyi sorusu belirtili nesneyi buldurur. Burası belirtili nesnedir. Bu cümle bir fiil cümlesi olduğu için yüklemden önceki öge yani nesne vurgulanmıştır. Dolayısıyla bizim cevabımız A seçeneği olur. Çünkü bu seçenekte özne vurgulanmıştı. Diğer iki seçenekte de gördüğünüz gibi nesne vurgulanmış oldu. Diğer cümlelerimize de bakalım. Maddi ve manevi sonuçları ile derin psikolojik etkiler oluşturan afetler mevcut sorunlara yenilerini de eklemektedir. Eklemektedir sözcüğü bu cümlenin yüklemidir. Bu yüklem aynı zamanda bir fiildir arkadaşlar.
Dolayısıyla bu cümle fiil cümlesidir. Ne etkilemektedir? Maddi ve manevi sonuçları ile derin psikolojik etkiler oluşturan afetler. Burası cümlenin öznesidir. Neyi eklemektedir? Yenilerini. Yüklem durumundaki fiile sorulacak neyi sorusu belirtili nesneyi buldurur. Dolayısıyla bura nesnedir. Yüklem bir fiil olduğu için bu cümlede de nesne vurgulanmıştır. Bunu da geçiyorum. Yeri ve zamanı kestirilemeyen afetler insanların sosyal ve ekonomik dengelerini alt üst eder. Alt üst etmek ifadesi bu cümlenin yüklemidir. Bu yüklem bir isim ve etmek dediğimiz yardımcı eylemle kurulmuş birleşik bir fiildir arkadaşlar. Ne alt üst eder? Yeri ve zamanı kestirilemeyen afetler. Burası cümlenin öznesidir. Neyi alt üst eder? İnsanların sosyal ve ekonomik dengelerini. Burası da yükleme sorulan neyi sorusunun yanıtı olduğu için belirtili nesnedir. Bu yüklem bir fiil olduğu için bu cümlede de nesne vurgulanmıştır. Bunu da geçtik. Cevabımıza A seçeneği dedik arkadaşlar.